Merhaba arkadaşlar, Mobdekom'dan Mehmet Savcı ben. Bugün siz yabancıları ilgilendiren genel bilgilendirmeler yapacağım arkadaşlar. Bugünkü konum ikamet izinleri veriliyor mu? Kimler ikamet izni alabiliyor? Bu konulara değineceğiz arkadaşlar.
14 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla yabancıların oturma izni, çalışma izni, vatandaşlık, şirket kuruluşu, evlilik işlemleri, sağlık sigortası, seyahat sigortası, vize işlemleri, okul kaydı ve Türkçe öğrenim kursu gibi birçok konuda güvenilir hizmetler sunmakta olan firmanın sahibi Mehmet Savcı anlatıyor.
Evet arkadaşlar, ikamet izinlerinde uzatmalarda %90, ilk başvurularda %50 oranında şu an ortalama ikamet izinleri geliyor. Biliyorsunuz göç idaresi kısıtlamaya gitti ikamet izinlerinde. İkamet izinleri alırken neye dikkat etmeliyiz? İkamet izni başvurusu yaparken neye dikkat etmeliyiz? İkamet izni neler yaparsak gelmesi daha yüksek olasılık. Bu konulara değineceğim sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar ikamet izni alırken kesinlikle biliyorsunuz randevuya girdiğiniz zaman, en azından şu an için randevuya girenler biliyordur. Uzun zamandır bir tane beyan formu sunuyor Göç İdaresi. Bunu doldurun diyor. Beyan formunda gereken yerleri dolduruyorsunuz ve çok dikkatli doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ufacık bir yanlış hatalı bir yazı yazarsanız ikamet izninizin iptal sebebi olabilir. Ayrıca formun en alt köşesinde kesinlikle gelir belgeniz varsa dosyaya sununuz, seyahat planınız varsa dosyaya sununuz diye bir ibare yer almakta. Genelde bu formu doldurup dosyayı içeri veriyor arkadaşlar. Dikkat ettiğimizde, incelediklerimize baktığımız zaman iptal alanlarda gelir belgesi sunmuyor ve seyahat belgesi sunmuyor. Bu durumda göç idaresi ikamet izinlerini senin gelirin yok, seyahat planın yok, haklı olarak iptal ediyor. Çünkü turistik ikamet izni amacı taşımadığını düşünerek ikamet izninizi iptal ediyor arkadaşlar. Bu yüzden gelir belgenizi muhakkak koymanız lazım. Seyahat planınızı muhakkak koymanız lazım. Peki gelir belgesi nedir? Gelir belgesi banka hesabı, kira kontratı, eğer işletme varsa yurt dışında bunların vergi tabi olduğu işte apostili belgeler vesaire vesaire belgeler. Yani gelirinizi belgeleyebilecek bir sürü yöntem var. Bunları belgelerseniz ve sizin geliriniz olduğuna göç idaresi inanırsa, örneğin yurt dışında çalışıyorsunuz, oradaki maaş bordronuz da olabilir. Tabi bunlar apostil olması lazım Türkiye'de geçmesi için. Bu şekilde sunabilirsiniz arkadaşlar.
Daha gelir belgesi burada Türkiye'deyken nasıl sunabilirim? Gelir belgesi nasıl alabilirim? Bankadan hesap dökümü alabilir miyim? Bankada hesap açabilir miyim? Bu konular hakkında bizlerden yardım alabilirsiniz arayarak, danışarak. Çünkü her bankanın kendine göre bir politikası var. Kimi yabancıya mesela uzatmalar için pek sıkıntı olmuyor. TC'si olduğu için geçici banka hesabı açılabiliyor. Yeni gelen için bu biraz problem. TC'si olmayana %90 banka hesabı açmıyor. Açan bankalar var mı? Var. Peki bunlar hangi bankalar? Tabii bunu buradan söyleyemiyorum reklama girmesin diye. Bunu bizleri arayarak öğrenebilirsiniz. Her bankanın kendi politikası var. Ona göre işlem yapıyor. Peki bankada hesap açmak yeterli mi? Tabii yeterli değil. İçine de ücret konulması gerekiyor. Bu ücretler ne kadar olacak? Ne kadar süre içeride olması gerekiyor? Bu konular hakkında bizlerden yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim ikinci ana maddeye, seyahat planı. Eğer Türkiye'de bir seyahat planınız yoksa, Türkiye'ye dümdüz geldim ne olursa olsun gibi olmuyor arkadaşlar. Türkiye'ye geldiğiniz zaman burada bir planınız olması gerekiyor ve göç idaresi bu planları sizden istiyor. Peki seyahat planı nasıl düzenlenir? Nasıl yapılır? Seyahat planı nedir? Tabii bütün her şeyi burada videolarda detaylandıramıyorum. Zaman kısıtlı oluyor. Bunlar için arayarak bizlerden bilgi alabilirsiniz. Üçüncü maddede adres kaydı arkadaşlar. Biliyorsunuz uzatmalarda kesinlikle nüfusa kayıt olmanız gerekiyor. Nüfus eğer boş adresinizse bunu göç idaresi gerçekleştiriyor. Doluysa nüfusa yönlendirme yazısı yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde de yerleşim belgesi şart. Uzatmalarda da kira kontratını mal sahibiyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde göç idaresi kira kontratları da kabul etmiyor. Zaten bunları biliyoruz. Ama ana maddeler olarak ikamet izni almanız için ana maddeler olarak ayırıyorum bunu. Bir de sigorta poliçeniz çok önemli.
Evrak işlerinin verilen sürede yapılmasının çok önemli olduğunu belirten Sayın Mehmet Savcı, yabancıların bu konuda profesyonel bir firmayla çalışmalarını ve çalışmayı tercih ettiği firmayı araştırmalarını tavsiye ederek sözlerine devam ediyor.
Bir de sahte sigorta poliçelerine dikkat etmek gerekiyor. 3 kuruş aşağı diye kullanamayacağınız, hem kullanamayacağınız hem sahte olan ve ikamet izni iptaline ve evrakta sahteciliğe kadar gidecek problemlere yol açacak sahte sigortalara da dikkat etmek gerekiyor. Ya da bir yere sigorta kestiriyorsun, sigortası işte atıyorum yarı fiyata veriyorsa zaten burada bir problem vardır. Sigortayı size verdikten sonra muhtemelen arkasından iptal edecektir. Parasını tekrar geri alacaktır. Ya da sahte bir sigorta düzenleyecektir. Bu şekilde bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, ikamet izninizi en düzgün şekilde, doğru şekilde evraklarınızı toparlayıp teslim etmek istiyorsanız bizlerden bilgi alabilirsiniz. Bizlere danışabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.